Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Kanalımın ilk videosunu Brawl Stars yüklemek istedim. Ee, ve bugün ilk önce tek hesaplaşma oynayacağız biraz. Sonra da bilmem bir şey oynarız. Bu altını göstermek istiyorum size. <laughs> Şu Bad Random yüzünden altın üçe çıkmıştım. Altın üçten ikiye kadar düştüm birader. Onu da yükseltmeye çalışabiliriz belki. Ama ikiden hiç yüz var. Bir tur oynayalım, sonra size hesabımı tanıtacağım. İlk hedefimiz bunları toplamak. Bunlar çok güçlü. Şu çocuklara bak ya. Takım yok. Takım yok. Git buradan. Şunu kandırayım mı? Kandırayım lan ben şunu. Gel gel. Gel takım. Kandırdım lan adamı. <laughs> Takım yok arkadaşlar. Takım olmak yok. Şöyle arasında yok, takım yok. Takım olmak yok. Lan Lili yürü git. Lan adam yüzünden ortaya geçemiyorum birader. Lan yürü git. Lan yürü git birader. Canını susamış ya adam. Aksesuarım yeniden doldu. Bu aksesuar çok iyi birader. Lan yürü git lan. Yani oyunun bug'ını kullanarak Mandy kostümü olan adam. Oyunun bug'ını kullanarak pek de aksesuar alabilirsiniz. Lan gelme. Yürü git. Yes be! Çok güzel yendik ama. Amazing bro. I'm the amazing. Hesabımı tanıtayım istiyorsanız. Savaşçı baygını ne yapayım bilmiyorum. Hesabımı tanıtayım arkadaşlar. yirmi beş doksan iki karakter. Benim ne kadar hesabım oldu arkadaşlar? İlk hesabımı ben iki bin on dokuzda iki bin yirmide açmıştım. Ee, iki bin yirmide açmıştım. O zaman on bin kupaydım. Şimdi üç bin üç yüz on dokuz kupayım. Yeni hesap, bir sürü hesap açmışım ondan beri. Benim bir yedi sekiz tane hesabım var yani.
Bu hesap ne zaman kuruldu bakalım. Bu hesabın oluşturma tarihi iki bin yirmi beş. Bunu ben çok hesap değiştiriyorum. Bundan önce bir hesabım daha vardı. Maximum Search. O hesabım hala duruyor da. Onu ben kız kardeşime hediye ettim. Bu hesabı ihtiyacım yok yani. Maximum Search hesabı ne yapayım biraz. Hesabımı tanıtayım. yirmi dört saatlik böyle karakterlerim var. Kulağımla kasacaktım en son da. Sonra Rico Mine'ı geçiş yaptık. Bir tur daha oynayalım. Bu zafer mücadelesi çok şey, duela açıldı. Oynayalım. Bir tane. Videoda ancak kupa kasma odaklı. Ancak tek hesaplaşma yani kupa kasma odaklı değil de. Tek hesaplaşma lan. Gözüme güneş düşüyor birader. Haydi bismillah. Başladık oyuna. Başladık Brawl Stars'a. <laughs> İlk önce kutuları toplayalım arkadaşlar. Sonra Cordelius'u Mordelius'u meletmeye gidebiliriz. Yükünü saldım adamın, yes. Sen terbiyesizlik yapma. Bende de o adam var. Aa, Rico gel takım. Yes. Rico ile takım alalım. Ben de aynı karakterlerle olan takım alacağım. Bilmeden adama vurdum biraz adamla arkadaşlığımız var. Otomatik basmayın bak. Bak adam öldü. Adam öldü. Helal sana helal. Alsın o iki. Alsın o iki. Ona aşağıda ihanet edebiliriz arkadaşlar. Ama belki de yapmam yani. Bilmiyorum. Sen git sen git onu öldür, ben Frank'a devam etmem. Ölmek istemiyorum. Bak. Frank'a bir tane multi. Ben lafa doğru gidiyorum. Ben gidiyorum ortaya doğru. Sen de tamam gideceğim de. Bak sen de olsun şuna ihanet ederim.
İnşallah ölmeyiz. Yes be! Adamı kandırdık birader. Kendimi çok kötü hissettim şu an. Adamı kandırdık. <laughs> Ama bana ne ya? Bana ne? Takım olmasaydı. Aslında ben oldum da olma takım. Neyse. Arada bir böyle sinsizlikler yapabiliriz. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorumda atın. Görüşürüz neydi birader? Haydi gir. Of. Şuna isabet ettiremiyorum. Gelme lan. Gebereceksin zaten. Geber pislik. Geberttim adamı. Adam öldü. Adam öldü mü canım? Lan internet zayıfladı bir tane da. Neyse. Hiçbir şey olmaz. İnternet neden zayıfladı birader? Çünkü ben internet olan
Boom! That's how it's done.
Valla bu da sana ders savurdum. Ya yeter. Arkadaşlar bu internet zayıflığı yüzünden beşinci sıraya aldık. Kazanma serimiz gitmedi. Şey olmaz ondan. Yani bu internetin zayıflığı yüzünden Aa, oldu bu. Ama neyse biz oynamaya devam edelim. Başka bir video fikri olursa Brawl Stars veya Minecraft veya da mesela o sırada Minecraft'ı falan oynayıp çakma Minecraft oynayan ben. Lan hayır hayır. Oha, adamı nasıl yendim lan? Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Adam beni öldürür diye düşünüyordum. O yüzden hayır diye bağırmam iyi oldu da. Strese girdim, adrenalin. Adrenalin saldırısı yaptım adama. Gel lan buraya, kaçma. Kaçma lan. Adam kaçtı ya. Multi de boşa gitti. Ultiyi boktum ne yaptık? Saklanalım. Şu sekiz biti ben öldürürüm ya birader. Gözlüğümüzü de takalım. Yürü git Colt. Şurada da var. Lan isabet etmiyor diyor. Lan Edgar. Gel lan. Uf uf uf.
Uf, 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 kaç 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 kaç. Uf, Ed- Edgar'dan son anda kurtuldum be. I am the main character bro. I am the main character. Gel lan Colt. Sakın bir kere bir sakın. Brrrr. Az daha kendi aptallığımız yüzünden ölüyorduk. Ben şimdi şu Colt'u bir özel özel Rico taktiklerimle böyle bir şey yapacaktım da Colt ben tarafa gelmedi tercih. Gel lan, gel teke tek. Teke tek gel, teke tek kardeş. Teke tek gel kardeş. Aynen aynen. Aynen kardeşim aynen. Bu beni mi yenecek kardeş? Oh, vurabiliyorum iki tane. İki. Değmedi ya. İsabet eder diye düşünmüştüm ben de ya. Ama bir tanesini isabet ettirdim. Yes. Tamam. Haydi bir tur daha, bir tur daha. Bir iki tur daha oynayalım dostlar. Bir tur daha oynayalım. Haydi bismillah. Atılsana birader. Mortis, Mortis her şey var yaymış birader. Haritaya da. Harita, harita güzel harita da. Harita güçlü karakterler koyuyorum ben ama ben hiç korkmuyorum bunlardan. Şunun üstüne doğru bir gidip salyangoz herif. Salyangoz ne ya, yengeç. Adam yengeç, ben adama salyangoz dedim. Yürü gitme birader. Ben buna bulaşmayayım da. Şuralardan oha rastgele ateş ettim biliyor musun? Biraderim. Lan birader Frank, yürü git Frank. Frank bak. Senden ulti kasabilirim aslında ben de. Gene geldi adam, geldi ya. Adam geldi ya. Siz birbirinizi yiyin orada. Siz birbirinizi yerken ben şöyle geliyorum şuradan bir tane multi multi multi. Multi bir tane. Lan ne oldu birader az önce, ne oldu lan? Son maçımızı kaybettik arkadaşlar. En azından iyi kupa kastık. Kaç kupa kasmışız? yirmi altı. Evet arkadaşlar. Bir tane orada ne var? Son bir tane sıvı de sak videoyu kapatalım. Şöyle buradan.
İyi. Şimdi bakalım savaşçıları da yükseltmeyi.
Don't call me honey.
Oyuncu savaşçı yükseltemiyoruz çünkü reji puanımız yok arkadaşlar. Gel ee, konuşamadım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.